Verilen sorumuzda Osmanlı Kaptanı Deryası Piri Reis tarafından bin beş yüz on üçte çizilen ve Avrupa ile Afrika'nın batı kıyılarını ve Güney Amerika'nın doğu kıyılarını gösteren haritası verilmiştir. Bu haritayı benim arkadaşım değerlendirecek ve bu değerlendirme sonunda tarihin birinci, ikinci yazılı görsel kaynaklardan hangilerinin olduğunun çıkarımına ulaşacak. Hemen görseli değerlendirdiğimizde görselimizin üzerinde yazı var mı? Var. O zaman ben buradan hemen yazılı kaynaklara ulaşabiliyorum. Bu görsel bir bakıma yazılı kaynaktır diyorum. Arkasından yine resim üzerinden gemiler ve resimler, görsellik var mı? Var. O zaman bu haritada görsel bir kaynaklık da bulunmaktadır diyorum. Ve az önce ne demiştim? Bu haritayı doğrudan, doğrudan diyorum arkadaşım. Dikkat ediniz. Doğrudan demek ne demek? Birinci elden kaynak demek. Piri Reis bunu doğrudan çizdiği için de biz bu haritayı aynı zamanda ne diyoruz? Birinci elden kaynak diyoruz. Fakat bu haritamıza ikinci elden kaynak diyemeyiz. Çünkü ikinci elden kaynak ne demek? Olayın geçtiği döneme yakın ya da o dönemin kaynaklarından faydalanılarak meydana getirilen eserlerdir diyoruz biz. O halde bu haritamız doğrudan Piri Reis tarafından çizildiği için ikinci elden kaynağa ihtiyaç yoktur. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir.